Cellat otuz altı yedi Şubat Instagram storyleri. Hep beraber izleyelim.
Evet, TikTok yayını başlıyor. Siz bu story izlerken biz zaten yayında olmuş olacağız ve sizi bekliyor olacağız. Hepinizi bekliyorum. Koşun. Helikopter böceği. Oğuz Kılıç. Gehik. Geyik. Argeyik. Vik vik. Tamam, bulundu. Bu, bu vik vik. Vik vik oyuncağının arkadaşlar özelliği şu şekilde. Vik. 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 Vik.
Me. They hate on me now, but soon I'll be winning them plaque after plaque. You will see. To the chief, world is tragic and deceased.
<laughs> Ekip on numara. <laughs>
Buradan böyle es geçiyorsun, otoparktan geçiyorsun.
Ama ama otoparktan girmek zorunda kaldım.
Ben anlamam.
Ne?
Sen, sen fenomensin.
Beni mi çok özledin? Nasıl ya? <laughs> Kız sen beni mi özledin?
Evet.
<laughs> Bu. Bakın biz soğan doğradık. Burak Bey soğan doğradı. Böyle yapsana böyle. <laughs> Adam ya. Levent abim be. Adamın dibi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar.